Daraldı mı gökkubbe? Çatladı mı toprak? Yorgun sinelere yok mu inşirah? Kapandı kapılar, kaldın mı sandın? Şah damarından yakın olanı unuttun, kime inandın? Ben buradayım dedin de duymadılar mı? Kayboldun, elinden tutmadılar mı? Bir başına kaldın, seni görmediler mi? Allah'tan gayrısına niye tutundun? Her gün bir pazar kurulur dünya yerinde. Herkesin sermayesi kendi elinde. Kimi kaybeder, kimi kazanır bu alışverişte. Kaybedeni gördün de neden aldandın? Dünya bu. Gece ışığı söner, gündüz yeniden yanar. Unutma, her gecenin bir sabahı var. Göğsün mü daralıyor? Bil ki Rabbin bundan haberdar. Herkesle dertleştin, Rabbinden niye kaçtın? Bazen dümdüz olur yollar, bazen burulur. Deniz gibidir hayat, bazen dalgalanır, bazen durulur. Kimi yollar geçit vermez, kimi menzile götürür. Yaradanı yolundan habersiz mi sandın? Vakit daralıyor bak, görüyorsun. Şikayet ediyorsun, başka şey yapmıyorsun. Ellerini aç, işte tam da bu yerde Rabbine sarıl. Devadır bütün derde.